Doğan Kitap sunar. Canan Tan'dan Eroinle Dans. Okuyan Yasemin Baş. Eylül'ün aleve, alevin küle dönüştüğü yerde eroinin kırmızıyla dansı başlar. Ölüm dansına yenik düşen tüm alevlere. Birinci Bölüm. Yaşamımın o ana kadarki en büyük sevincini yudumlarken, karanlığın göbeğine fırlatılmış, hedefi belirsiz bir oktan başka bir şey olmadığımı nereden bilecektim? Boğaziçi Üniversitesi. Gerçekleşmesi güç bir düşün somutlaşması, herkesin elini uzattığı ama kolay kolay ulaşamadığı o büyülü dünya. Başarmıştım. Tebrikler, diyordu telefondaki ses. Boğaziçi Üniversitesi Psikoloji bölümünü kazandınız. Çok ama çok istediği bir şeye kavuştuğunda umduğu, tasarladığı, hayallerini kurduğu gibi sevinemiyor insan. Benim de öyle oldu. Düşle gerçek arasında bocaladım bir süre. O günü, yaşamımın dönüm noktası olan o anı gereğince değerlendirmekten acizdim. Uyuşmuş, sersemlemiş beynim duyduklarını özümsemekten uzaktı. Uzak bir düş ülkesinde gökyüzünün derinliklerine doğru sonsuz bir boşluğun koynuna kulaç atıyordum sanki. Beni kollarında tutan şaşkınlığın pençesinden sıyrılıp yaşadığım anla buluştuğumda içimin derinliklerinde özgürlüğüne kavuşmayı bekleyen coşku yumağını ancak açığa çıkarabildim. Dünden belliydi sonuçların bugün açıklanacağı. Bu ne biçim bir heyecandı Allah'ım? Yerinde durabilene aşk olsun. Gecenin geç vakti huzursuz bir uykunun bedenine bıraktım kendimi. Sabaha karşı birisi omuzlarımdan sarsmışçasına garip bir duyumsamayla fırladım yataktan. Bir daha da uyuyamadım. Gözlerim tavana dikili, yatağın bir yanına büzüşüp günün ağarmasını bekledim. Bir türlü geçmek bilmeyen dakikaların, saatlerin umarsız tutsağı ben, tutkulu bir aşık gibi bile bile içine düştüğüm kara sevdama, sevdalıma kavuşabilecek miydim acaba? Ya kazanamadıysam? Canım babacığım, bana ve başaracağıma olan güçlü inancına karşın olumsuz bir sonuca da hazırlamaya çalışmıştı beni kendince. Eylül, bak ne diyeceğim sana. Çok yorucu bir yıl geçirdin yavrum. Üstelik elinden geleni de fazlasıyla yaptın. Tut ki istediğin yer olmadı. Dünyanın sonu değil ya. Biraz dinlenir, eskisinden de güçlü ve deneyimli, bu kez daha bilinçli hazırlanırsın sınava. Böyle bir şeyi düşünmek bile istemiyordum. Onca emek, onca zaman, onca para. Elimden geleni yapmıştım, doğru. Ama gerek annem, gerekse babam benden bile özverili davrandılar.
Sample complete. Ready to continue?